Sayın Başkan, şimdi İYİ Parti'nin ittifaka yönelik işte Sayın Akşener'in açıklamaları sonrası işte masadan kalktı yorumlanıyor. HDP'nin işte büyük şehirlerde aday çıkaracağız çıkışı oldu son 15 günde. İzmir'de yerel seçimlerde bir risk görüyor musunuz? Bu endişeye kapılan partinize oy veren seçmen de var, partililer de var. Yani bu yerel seçimin bu tabloda Cumhuriyet Halk Partisi için bir risk teşkil ettiğine yönelik.
Şöyle bir ifadelerimin böyle bir snopluk, üstten bakan bir şey olsun istemem. Yani şöyle bir şey yok. Seçmen AKP il başkanının söylediği gibi çantada keklik değildir tabii ki. Seçmen her seçimde elini vicdanına koyar. Hangisi daha doğru olduğunu düşünüyorsa ona oy verir. Bu seçimde de bizler çalışacağız, çabalayacağız, kendimizi anlatacağız, hizmetlerimizi anlatacağız. Seçmenin neden bize oy vermesi gerektiğini bir kez daha anlatacağız. Ondan sonra seçmen oyunu kullanacak. Ve benim inancım şu, seçmenin bize yine İzmir'de teveccühte bulunacağı, yapılan icraatlarla, yapılan yatırımlarla, onlarla bir arada olma konusundaki tutumumuzla, kaynakları yönetme anlayışımızla, onlara daha fazla bize oy vermeleri için sebep sunduğumuzu düşünüyoruz. Ama bunun için de yine çalışacağız, yine gideceğiz, tekrar tekrar gideceğiz, tekrar tekrar vatandaşımızdan o bir oyu isteyeceğiz. Ve bunun kararını verecek olan vatandaşımız, şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Bir seçim daha önce yapılmış seçimler nedeniyle kazanılmış değildir. Seçim yeni baştan başlayacaktır. Ama görünen, bilinen, İzmir'de dolaşan herhangi bir arkadaşımız, herhangi bir gazeteci der ki bu İzmirli bu arkadaşlara oy vermez. Kendinden gördüğü arkadaşlar değil. Çünkü onlar İzmir'e kör, İzmir'e sağır. Anlatacakları İzmir'le ilgili hiçbir hikayeleri yok. Şu Büyükşehir Belediyesi'nin şu hizmeti eksik kalmıştır, şu ilçe belediyesinin bu hizmeti eksik kalmıştır söyleye söyleye. Anlatacakları İzmir'le ilgili bizim yaptığımız dediği şeyleri yok. Geçen gün bir basın toplantısında 20 yıldır İzmir'e yaptığı yatırımları anlattılar. İmamlara verdikleri maaş, öğretmenlere verdikleri maaş, işte valilik personeli. Ya arkadaş maaş vermişsiniz. İzmir'e yaptıklarınızı anlatın bir. Çıkın, biz de olalım o toplantıda, siz de olun, açık olsun o toplantı. İzmir'e yaptıklarını anlatsınlar. İzmir'e 35 tane vaatleri falan yok muydu? Başbakan geliyordu, İzmir Büyükşehir'ini alıyordu falan filan. Niye yapmadılar? Merkezi hükümetin yapacağı şeyler. Hiçbiri de böyle belediye bütçesiyle yürüyecek işler değil. Devasa devasa yatırımlardı. Niye yapmadılar? Niye yapmıyorlar? İzmir'de limanından tut, yapılması gereken binlerce şey. Çandarlı Limanı'ndan tut. Yapılması gereken o kadar çok çalışma. İkinci çevre yolu vesaire. Niye yapmadılar? İşte İzmirli neden onlara oy vermez? Bu yüzden onlara oy vermez. Çünkü İzmirli onların kendilerine nasıl davrandığını görüyor.